Evet Deniz Ölgün, İzmir'in Urla ilçesine bağlı Balıklıova mahallesinde tahliye işlemleri başladı. Aslında yaklaşık yarım saat önce başladı. üç kişi gözaltına alındı. Ee, kameraman arkadaşım Erhan Taşkın gösterirse hemen diğer yerde, yani barakaların olduğu yerde tahliye işlemleri hızlı bir şekilde devam ediyor. Şu anda bulunduğumuz yerde ise Balıklıova sakinleri burada. Balıklıova Köy Muhtarı Akın Yılmaz önderliğinde. Bir de e, günlerden bu yana Türkiye'nin konuştuğu e, Balık, e, Balıklıova mahallesini bir de yaşayan olayları bir de muhtardan dinleyeceğiz. Evet Sayın Muhtar, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz özellikle köyümüze. Ee,
Efendim, neler yaşanıyor burada? Türkiye gündemindesiniz, tahliye.
şimdi yaşananlar bence yaşanması gereken olaylar. Çünkü e, bahse geçen konu yüz altmış dört parselde yaşayan insanlar Balıklıova köyüne gelip yerinde e, işgalci durumdalardır. Orada yazlıklarını geçirenlerdir. Kesinlikle Balıklıova sakinleri değillerdir. İkametgahlarını daha sonradan, yani geçtiğimiz bir yılı bir yıl içinde buraya aldıran yazlıkçı e, misafirlerimizdir. İşte Balıklıova köylüsü şurada benim arkamda şu anda gördüğünüz. Ee, biz şu anda Sibel Uyar, Sibel Başkan'ın yapmış olduğu çalışmayı canı gönülden destekliyoruz. Tüm tüm köy köylü olarak. Evet. Ee, ne gerekiyorsa da ne gerekiyorsa da eğer bizi bize düşen varsa Balıklıova köyü ve köylüsü olarak e, itiraz olan varsa görüşür, bunlar hep sakindir. Sibel Hanım'ın yanındayız.
Siz ne düşünüyorsunuz Balıklıova Köyü sakin olarak?
Muhtarımıza katılıyoruz. Başkanımızı akşam da izledik zaten. Güzel projeler olacak. Pislik kalkacak. Yani rahat edeceğiz.
Siz ne diyorsunuz efendim?
Başkanımızın arkasındayız her zaman. O, o kadar güzel şeyler anlattı ki başkanımız buraya gece pazarları, top sahaları yapılmasını olduğum hepimiz Balıklıova Köyü olarak destekliyoruz.
Sayın Muhtar, burası zamanında nasıl verildi?
Burası Balıklıova köy tüz, tüzel kişine ait bir parseldi. Buraya bu şahıslar zamanında çadır kurarak buraya başladılar. E, çadırları gün geçtikçe iyileştirdiler. İşte bir gün ön, önüne duvarını yaptı, yanına şeyini yapmış. Bunu bu zaman süre içerisinde tabii e, bir önceki e, muhtar diyeyim ya da yöneticiler belki yani çok farkında olmadı ya da daha iyi konusun rüzgardan etkilenmesin, şey olmasın diye yani göz yumdular, yani insanlık namına işte çadır rüzgar kaldırıyor, götürüyor, koparıyor diye izin alıp bir tarafını cam mekan bilmem ne ya zamanla bu şeyi biraz e, barak haline dönüştürdüler bu insanlar buraları.
Ya bundan sonra ne olacak burada? Artık bir daha böyle bir şey izin verir misiniz siz köy muhtarı olarak?
Ki, ki, kesinlikle hayır, zaten böyle bir şeyin izin vermeyiz. Zaten izin verecek olsak şu anda bu arkamızdaki köylü burada olmazdı. Bundan sonra zaten Sibel Hanım'ın projesinde dinledik. Sonuna kadar da Sibel Hanım'ın arkasında çok çok mutlu olduk yani böyle böyle projeyi bize yapacağı için, gerçekleştireceği için çok mutlu olduk. Akşam da mesela bir amfiteyatromuz olacak. Memnun zaten bizim köyümüzün biliyorsunuz bir tiyatrosu var. beş yıldır da faaliyet gösteriyoruz. Ee, iyi yerlerde gittik. Sibel Hanım sayesinde şeylere de gittik. Ee, tur, tur, şey gittik, turnuvalara gittik, şeylere gittik.
Efendim, burada kaç kişi oturuyor yaz kış?
Nerede? Balıklıova hanede mi?
Ba- Hayır, bu barakalarda.
Hayır. Baraka'da yetmiş dört hane var ama yaz kış sürekli oturan beş haneye geçmez, beş on haneye geçmez. Yani diğer diğerleri evet diğerleri yaz sezonu gelip gelip ara sıra gelip giderler, hafta sonları gelip ev, evlerini kontrol edip dönerler geriye.
Üç veya dört kişi var ya.
Dönerler geriye.
Sizinle konuşalım efendim.
Efendim.
Neler yaşanıyor burada?
Yani ne diyeyim ki?
Ne dersen de sen Balıklıova köylüsün yani.
Ben köylüyüm. Ee, biz oraya gidip oturamıyoruz. Ee, kapıya zaten içeriye yabancı giremez diye yazı yazmışlar. Ee, köyümüzün postane memurunu bile yani içeriye sokmamışlar. Ee, gençlerimize e, bir spor sa- salonu yapılacakmış. Tiyatro yapılacak. Yani daha düzgün bir şey olsun. Siber, siber yani biz buranın yerlisiyiz. Yerlisi olduğumuz halde giremiyoruz ki buradaki kişilerin hepsinin altında arabası, evi olan insanlar mağduruz diyorlar. Yani böyle bir şey de yok.
Evet, Deniz Örgün konuklarımız vardı. Balıklıova Köyü muhtarı Akın Yılmaz ve Balıklıova Köyü sakinleri işte buradaki e, yıkımla ilgili bunları söylediler. Buradaki haber nöbetimiz devam ediyor. Kameraman arkadaşımız Erhan Taşkın'la beraber buradaki e, barakaların boşaltılma işlemi de tüm hızıyla devam ediyor. Hayli geniş güvenlik önlemleri var. E, zaman zaman vatandaşlarla jandarma ekipleri karşı karşıya geliyor. üç kişi gözaltına alındı. Buradaki bekleyişimiz devam ediyor. Şimdilik söz merkezde.